Hoş geldiniz. Bugün e, Terry Eagleton'ın epey konuşulan Marx Neden Haklıydı kitabına yakından bakıyoruz. Daha doğrusu Marksizme sıkça yöneltilen eleştirilere Eagleton nasıl cevap veriyor onu inceliyoruz.
Evet, amacımız bu kaynaklardaki temel savları, yani Eagleton'un argümanlarını anlaşılır bir şekilde size aktarmak.
Peki ama hani neden şimdi yirmi birinci yüzyılda tekrar Marx'ı konuşalım? Eagleton'a göre mesela yaşadığımız krizler, şu artan küresel eşitsizlikler.
Kesinlikle. Güvencesiz çalışma koşulları da var tabii.
Evet, bütün bunlar Marx'ın düşüncelerini belki de hiç olmadığı kadar e, güncel kılıyor diyor. İşte bu derinlemesine analizde Eagleton bu iddiaları ne kadar ikna edici savunuyor ona bakacağız.
Aynen öyle. Başlamadan belki küçük bir çerçeve çizmek iyi olabilir. Eagleton burada Marx'ı böyle hatasız, kusursuz biri sunmuyor.
Hı hı.
Hataları olduğunu kabul ediyor ama diyor ki, temel eleştirilerinde, analizlerinde büyük ölçüde haklıydı. Kitapta Marx'a yönelik on temel itirazı ele alıyor. Biz de işte bu alıntılardan yola çıkarak en can alıcı noktalara odaklanacağız.
Yani Eagleton'ın karşı argümanlarına bakacağız.
Evet, bu bir nevi Marx hakkındaki yaygın kanılara, belki de ön yargılara meydan okuyan bir düşünce egzersizi olacak sizin için de.
Harika. O zaman ilk ve belki de en yaygın itirazla başlayalım. Marksizm artık bitti, modası geçti. Yani işte buhar makineleri, o eski karanlık fabrikalar dönemi kapandı, dünya çok değişti deniyor.
Evet, klasik argüman bu.
Ama Eagleton tam tersini söylüyor. Hatta iki bin sekiz krizi gibi olayların Marx'ı yeniden gündeme taşıdığını iddia ediyor. Nasıl oluyor bu? Modası geçmiş gibi duran bir fikir nasıl tekrar bu kadar...
Şimdi Eagleton'ın buradaki temel tezi şey şu. Kapitalizmin vitrini, teknolojisi, evet, kültürel kodları falan değişmiş olabilir.
Hı hı.
Ama temelindeki o sömürü ve eşitsizlik mekanizmaları sadece devam etmekle kalmıyor, hatta küreselleşmeyle birlikte daha da e, keskinleşiyor. Eagleton şunu hatırlatıyor, kapitalizm doğası gereği kriz üretmeye yatkın ve bu krizlerin bedelini de genellikle kim ödüyor?
Evet.
Çalışanlar, yoksullar, rakamlarla da destekliyor bunu. Mesela günümüzde Meksika'da bir avuç milyarderin serveti var ya, işte o servet ülkenin en yoksul milyonlarca vatandaşının toplam gelirinden daha fazla.
Evet.
Bu tür çarpıcı eşitsizliklere dikkat çekiyor.
Çok çarpıcı gerçekten.
Ve şeyde var, bugün hani gig ekonomisi diyoruz, taşeronlaşma, güvencesiz, düşük ücretli işler, bunlar gelişmiş ülkelerde bile çok yaygın. Eagleton diyor ki, bu durum Marx ve Engels'in on dokuzuncu yüzyılda anlattığı çalışma koşullarından özünde pek de farklı değil.
Yani o dönemin Manchester'ıyla bugünün bazı bölgeleri arasında paralellik kuruyor.
Aynen. Engels'in o sanayi devrimi Manchester'ındaki gözlemleriyle bugünkü Dakka'daki, Lagos'taki ya da hatta gelişmiş ülkelerdeki kayıt dışı çalışanların durumu arasında rahatsız edici benzerlikler var diyor.
Yani kapitalizmin herkese refah yayacağı vaadi pek gerçekleşmedi, değil mi?
Öyle görünüyor.
Eagleton tam da bu noktada hani o kışkırtıcı soruyu soruyor. Acaba modası geçen Marksizm mi yoksa sürekli kriz üreten, eşitsizliği derinleştiren ve hatta gezegeni tüketen kapitalizmin kendisi mi? Bu eleştiriyi tersine çeviren güçlü bir argüman aslında.
Anlıyorum. Yani diyor ki sorunların şekli değişse de özü aynı, hatta belki daha küresel, daha derin. Peki e, bu noktada akla hemen gelen ve belki de en ağır eleştiriye geçelim. Marksizm adına hareket ettiğini iddia eden rejimler, özellikle Stalinizm, yirminci yüzyılda yol açtığı o korkunç trajediler, baskı, şiddet.
Evet, bu kaçınılmaz bir soru.
Bu korkunç pratikler teorinin kendisinin de sorunlu olduğunun bir kanıtı olarak görülüyor sık sık. Eagleton bu devasa odadaki fil ile nasıl yüzleşiyor?
Bu gerçekten de çok çok kritik bir nokta. Ve Eagleton buna birkaç katmanda yanıt veriyor aslında. Öncelikle bir karşılaştırma yapıyor ve diyor ki, tamam, sosyalist denemelerin insani maliyeti korkunç derecede yüksek oldu, bunu kabul edelim. Ama bunu değerlendirirken kapitalizmin kendi tarihini de unutmayalım.
Ne gibi mesela?
Yani sömürgecilik, köle ticareti, iki dünya savaşı, faşizmin yükselişi, hatta Mike Davis'in geç Victoria dönemi katliamları dediği olaylar var. Milyonlarca insan emperyalist politikalar ve piyasa yüzünden önlenebilir kıtlık ve hastalıklardan ölmüş. Bunlar da kapitalizmin hanesine yazılmalı, değil mi?
Hmm, evet. Karşılaştırmalı bir bakış açısı sunuyor yani.
İkinci olarak bu sosyalist rejimlerin çoğunun çok zor koşullarda kurulduğunu söylüyor. Yani sanayileşme, okuryazarlık gibi alanlarda başarılar olsa da sürekli bir batı düşmanlığı, askeri ve ekonomik baskı altındaydılar. Bu koşullar da baskıyı arttırdı ister istemez.
Anladım.
Ancak Eagleton'ın asıl vurgusu, yani en temel argümanı şu, Marx, sosyalizmin Rusya veya Çin gibi tarımsal, geri kalmış ve dünyadan izole olmuş ülkelerde tek başına kurulabileceğini hiçbir zaman düşünmedi.
Tam tersini mi düşünüyordu?
Aynen öyle. Tam tersine sosyalizmin ancak ileri derecede sanayileşmiş, küresel olarak birbirine bağlı ekonomilerde ve uluslararası bir işçi dayanışmasıyla mümkün olabileceğini öngördü. Yani gelişmiş üretim güçleri ve enternasyonalizm şarttı ona göre.
Peki Stalin'in tek ülkede sosyalizm tezi?
İşte o, Marx'ın teorisinin temelden çarpıtılmasıydı diyor Eagleton. Ve ekliyor, bu tür olumsuz koşullar altında, yani geri kalmışlık, iç savaş tehdidi, dış müdahale korkusu, bir devrimin otoriterleşmesi, bürokratik bir elitin gücü ele geçirmesi, Marx'ın kendi materyalist analizi açısından şaşırtıcı değil, aslında beklenebilir bir durumdu.
Yani Marx bunu öngörmüş müydü bir nevi?
İfade özgürlüğünü, radikal demokrasiyi savunmuştu.
Dolayısıyla Stalinizm gibi rejimler Marx'ın teorisinin kaçınılmaz sonucu değil. Tam tersi, onun öngördüğü koşulların oluşmamasının ve teorinin tahrif edilmesinin trajik bir sonucu. Hatta Troçki gibi Marksistler, Stalinizmin ilk ve en sert eleştirmenleri olmuşlardır. Yani Eagleton diyor ki, bu rejimler Marksizmin yanlışlığını değil, Marx'ın belirttiği koşulların ne kadar hayati olduğunu kanıtlıyor aslında.
Bu ilginç bir bakış açısı. Yani pratik felaketler teorinin kendisinden çok uygulandığı yanlış koşullardan ve çarpıtmalardan kaynaklandı diyorsunuz. Ama yine de bir soru kalıyor aklımda. Bu kadar sık yanlış koşul ortaya çıkıyorsa ve teori bu kadar kolay çarpıtılabiliyorsa, acaba teorinin kendisi bu tür sapmalara karşı ne kadar savunmasız ya da belki de yatkın mıydı?
Evet.
Yani teori kendi içinde otoriter bir potansiyel taşımıyor muydu? Gulaglara giden yol teorinin taşlarıyla döşenmiş olamaz mı?
Bu çok yerinde bir soru ve Eagleton bu endişeye de doğrudan yanıt veriyor aslında. Marx'ın kendi metinlerine dönüyor ve onun düşüncesindeki o anti-otoriter, radikal demokratik damarı vurguluyor. Marx devleti nasıl görüyordu? Toplumun üzerine çöreklenmiş, insanlara yabancılaşmış bir güç olarak.
Hı hı.
Ve nihai hedefi neydi? Sınıfların ortadan kalkmasıyla birlikte devletin de gereksizleşip sönümlenmesi. Parlamenter demokrasinin kazanımlarını küçümsemiyordu ama yeterli de görmüyordu.
Daha ötesini mi hayal ediyordu? O çok tartışılan proletarya diktatörlüğü kavramı.
İşte o sıkça yanlış anlaşılıyor diyor Eagleton. Aslında bir azınlığın zorbalığı değil. Tam tersine toplumun ezici çoğunluğunu oluşturan emekçilerin kendi egemenliğini kurması demekti Marx için. Yani bir tür halk iktidarı.
Anladım.
Eagleton ayrıca Marksist gelenek içinde merkeziyetçi devlet sosyalizmine alternatif olarak tartışılan modelleri de hatırlatıyor. Mesela piyasa sosyalizmi.
O nedir?
Karken özgürleştirici rol oynadığını ama kapitalizm altında sömürü aracı haline geldiğini belirtmişti. Yani piyasaya toptan karşı değildi.
İlginç. Başka model var mı?
Evet, bir de katılımcı ekonomi modeli var. Burada kaynak dağılımı ne merkezi planlamayla ne de kör piyasa güçleriyle belirleniyor. Onun yerine üretici ve tüketici konseyleri gibi yapılar aracılığıyla müzakere ve demokratik planlamayla kararlar alınıyor. Yani özetle Eagleton'a göre Marksizmin özü otoriterleşme değil, tam tersine demokrasinin radikal bir şekilde derinleştirilmesi ve hayatın her alanına yayılması.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Çünkü bu radikal demokrasi fikri Marksizme yöneltilen bir başka yaygın eleştiriyle çelişiyor gibi duruyor. Ekonomik determinizm.
Evet, o meşhur eleştiri.
Yani Marksizmin her şeyi ekonomiye, üretim ilişkilerine, sınıf mücadelesine indirgediği, Kültürün, fikirlerin, sanatın, dinin, bireysel motivasyonların kendi başına bir önemi olmadığını savunduğu iddiası. Bu oldukça köklü bir eleştiri, değil mi?
Evet evet, çok yaygın.
Eagleton bu indirgemecilik suçlamasına nasıl yanıt veriyor?
Evet, bu belki de en inatçı yanlış anlamalardan biri. Eagleton, Marx'ın o meşhur altyapı üst yapı metaforunu daha incelikli okumamız gerektiğini söylüyor. Altyapı yani bir toplumun ekonomik temeli.
Üretim güçleri ve ilişkileri dediğimiz şey.
Aynen. İşte bu altyapı, üst yapıyı, siyaset, hukuk, kültür, sanat, felsefe ve b böyle mekanik bir şekilde birebir belirlemez diyor. Daha çok ona bir çerçeve çizer, onu şekillendirir, sınırlar koyar ve derinden etkiler. Ama üst yapının da kendi içinde bir mantığı, göreli bir özerkliği vardır ve o da dönüp altyapıyı etkileyebilir.
Ama
İlişki tek yönlü değil, karşılıklı, yani diyalektik bir ilişki.
bir örnekle açıklayabilir misiniz?
Şöyle düşünelim, bir binanın temeli altyapı ve katları üst yapı. Temel üzerine kaç kat çıkılabileceğini, binanın genel yapısını sınırlar, evet. Ama her bir odanın nasıl dekore edileceğini, içinde ne konuşulacağını birebir dikte etmez. Hatta binanın kullanımı zamanla temeli de etkileyebilir, değil mi?
Mantıklı.
Eagleton burada ilginç bir ters köşede yapıyor ve diyor ki, asıl ekonomik olarak indirgemeci olan Marksizm değil, kapitalizmin ta kendisidir.
Nasıl yani?
Çünkü kapitalizm doğası gereği her şeyi, sanatı, eğitimi, sağlığı, hatta insan ilişkilerini metalaştırma, alınıp satılır bir şeye dönüştürme ve kar mantığına tabi kılma eğilimindedir. Marx'ın ekonomi kavramı da genellikle sanıldığından çok daha geniştir aslında.
Sadece paradan ibaret değil yani.
Kesinlikle değil. Sadece para, üretim, dağıtım değil. Aynı zamanda insanların birbirleriyle kurduğu sosyal ilişkileri, ihtiyaçlarını, doğayla olan metabolizmalarını, yabancılaşma duygusunu, insanın kendini gerçekleştirme potansiyelini de içerir. Marx siyasetin sadece ekonomik çıkarlarla değil, tutkularla, ideallerle, iktidar mücadeleleriyle de şekillendiğini kabul eder. Sanatın ise metalaşmış emekten farklı olarak insanın yaratıcılığını sergilediği, yabancılaşmamış bir emek biçimi olabileceğini söyler.
Yani ekonomi dışı faktörleri de önemsiyor.
Elbette, zaten tarihte ekonominin toplumsal yapıdaki belirleyici rolünü vurgulayan tek düşünür Marx değildi ki. Adam Smith'ten Montesquieu'ya kadar birçok düşünür benzer fikirlere sahipti. Marx'ın materyalizmi de kaba bir materyalizm değildir. Bilinci, maneviyatı reddetmez, bunları insanın somut, maddi yaşam koşulları ve toplumsal pratikleri içinde anlamaya çalışır.
Anladım. Yani ekonomi direksiyon başında ama tek başına değil.
Diğer yolcuların da kültür, siyaset vesaire hem yolu etkileme hem de kendi rotalarını çizme potansiyeli var ve asıl her şeyi paraya çeviren sistem kapitalizm diyorsunuz.
Özetle evet, Eagleton'ın argümanı bu yönde.
Peki bu diyalektik ilişki ve insan faktörü, tarihin gidişatıyla ilgili başka bir eleştiriyi akla getiriyor. Marksizmin katı bir tarihsel determinist olduğu iddiası.
Hı hı, o da çok yaygın.
Yani tarihin demir yasalarla kaçınılmaz olarak önce sosyalizme, sonra komünizme doğru ilerlediğini ve insanların bu süreçte sadece olayların akışına kapılan figüranlar olduğunu savunduğu söyleniyor. Bu kadercilik eleştirisine Eagleton ne diyor? Özgür iradeye, bireysel tercihlere yer yok mu bu tabloda?
Eagleton, Marx'ın bu şekilde karikatürize edilen katı bir determinist olduğu fikrine şiddetle karşı çıkıyor. Tam tersine Marx'ın kadercilikten uzak olduğunu, insanın tarihteki aktif rolünü yani eylemliliğini sürekli vurguladığını belirtiyor. O meşhur sözünü hatırlatıyor. İnsanlar kendi tarihlerini kendileri yaparlar.
Ama devamı da var, değil mi?
Evet, ama kendi keyiflerine göre, kendi seçtikleri koşullar altında değil, doğrudan veri olan ve geçmişten devralınan koşullar altında yaparlar. Yani evet, koşullarımız bizi sınırlar ama o koşullar içinde ne yapacağımız bize bağlıdır. Sınıf mücadelesi ve üretim biçimlerindeki değişim, tarihin önceden yazılmış bir senaryosu değil, onun dinamiği, motorudur.
Yani kaçınılmaz bir son yok mu?
Marx, tarihte beklenmedik olayların, rastlantıların, hatta bireylerin rollerinin olabileceğini de kabul etmiştir. Mesela devrimci bir durumu bir salgın hastalığın nasıl etkileyebileceği gibi konulara değinir. Şu sosyalizmin kaçınılmazlığı meselesine gelince, Eagleton bunun fiziksel bir yasa gibi mutlak bir zorunluluk olmadığını söylüyor.
Evet.
Daha ziyade kapitalizmin kendi iç çelişkileri, krizler, eşitsizlikler nedeniyle sürdürülemez hale geldiğinde toplumun çoğunluğunu oluşturan emekçiler için en rasyonel, en mantıklı ve kendi çıkarlarına en uygun seçeneğin sosyalizm olacağı anlamına geldiğini savunuyor. Yani bir tür eğer X olursa Y en olası sonuçtur mantığı.
Ama başka sonuçlar da olabilir mi?
Elbette. Marx, sınıf mücadelesinin tek sonucunun sosyalizm olmadığını, çatışan sınıfların birbirini tüketerek ortak bir yıkıma yol açabileceğini ya da sistemin reformlar yoluyla kendini bir süre daha devam ettirebileceğini de belirtmiştir. Hatta olgunluk dönemi yazılarında ilk dönemindeki bazı daha determinist gibi görünen ifadelerinden uzaklaştığı da söylenebilir.
Anladım.
Özgürlük, mutlak bir özgürlük değil. Her zaman tarihsel ve maddi koşullarımızın çizdiği sınırlar içinde gerçekleşir.
Eagleton ayrıca ilginç bir ahlaki ayrıma da dikkat çekiyor. Kötülük yapmak, mesela sömürüyü sürdürmek ile mevcut bir kötülüğün ürettiği potansiyeli, mesela kapitalizmin yarattığı zenginlik ve teknolojiyi iyi bir amaç, herkesin refahı için sosyalizm için kullanmak arasında fark vardır diyor. Tarihsel ilerlemenin masum olmadığını, bir bedeli olduğunu, trajik boyutları olduğunu Marx da görmüştür.
Determinist değilse o zaman diğer uca savrulup ütopyacı olmakla suçlanıyor Marx. Yani gerçekçi olmayan, hayal ürünü, kusursuz bir gelecek toplumu tasarladığı söyleniyor. Bu eleştiriye karşı Eagleton'ın argümanı nedir?
Eagleton buna çok net bir şekilde hayır diyor. Aslında Marx, kendi dönemindeki ütopyacı sosyalistleri, Fourier gibileri eleştirmiştir.
Neden?
Çünkü gelecekteki ideal toplumun ayrıntılı planlarını çiziyorlardı. İşte kim hangi saatte ne yapacak falan.
Marx'ın yöntemi farklı mıydı?
Tamamen farklıydı. O, geleceğe dair hayali reçeteler sunmak yerine, dikkatini mevcut kapitalist toplumun içindeki çelişkilere, dinamiklere ve potansiyellere çevirdi. Daha iyi bir geleceğin tohumlarının bugünkü sistemin kendi bağrında yattığını düşünüyordu.
Yani gelecek bugünden doğacak diyordu.
Aynen öyle. Gelecek gökten zembille inmeyecek, geçmişten miras alınan ve evet genellikle kusurlu olan araçlarla bugünün mücadeleleri ve çelişkileri içinden doğacaktı. Komünizm de Marx için bir tür yeryüzü cenneti değildi. Hani her türlü sorunun bittiği, herkesin sürekli mutlu olduğu bir uyum toplumu falan. Hayır.
Peki neydi o zaman?
Daha ziyade insanlık tarihindeki temel çatışma kaynağı olarak gördüğü, sistemik kıtlığın, sınıf sömürüsünün ve bunlardan kaynaklanan yabancılaşmanın aşıldığı bir toplum biçimiydi. İnsanın tarih öncesi dediği bu zorunluluklar diyarından çıkıp, kendi potansiyelini özgürce gerçekleştirebileceği, gerçek insanlık tarihinin başlayabileceği bir eşikti. Yani bir son değil, yeni bir başlangıç aslında, öyle değil mi?
Anlıyorum. Yani gelecek planı çizmek yerine mevcut sorunlardan çıkış yolu arıyordu. Peki günümüze gelirsek çok sık duyduğumuz bir başka iddia var. Sınıf kavramı artık önemini yitirdi.
Evet, bu da popüler bir argüman.
Özellikle kimlik siyasetlerinin feminizm, ırkçılık karşıtlığı, L G B T plus hakları vesaire ve çevreciliğin yükselişiyle birlikte sınıf analizinin modası geçtiği, hatta bu yeni hareketlerin Marksizmi aştığı söyleniyor. Eagleton bu yeni toplumsal dinamiklere ve sınıfın günümüzdeki yerine nasıl bakıyor?
Eagleton sınıfın önemini yitirdiği fikrine kesinlikle katılmıyor. Öncelikle Marx'ın sınıfını nasıl tanımladığını hatırlatıyor. Sınıf, bir yaşam tarzı, kültür veya gelir seviyesi meselesi değil, temel olarak bir bireyin üretim sürecindeki konumuyla ilgili bir kavram.
Yani
Yani üretim araçlarına sahip misin, değil misin? Emeğini mi satıyorsun?
Aynen öyle. Bu temel ayrıma odaklanıyor. Bu perspektiften bakıldığında Eagleton diyor ki, küreselleşme ile birlikte dünya çapındaki işçi sınıfı ve buna sadece sanayi işçilerini değil hizmet sektörü çalışanlarını, beyaz yakalıları, tarım emekçilerini, hatta kayıt dışı ve güvencesiz çalışanları da katıyor, aslında tarihsel olarak hiç olmadığı kadar büyük, milyarlarca insanı kapsıyor.
Yani sınıf küçülmedi, aksine büyüdü mü, diyor.
Evet, niceliksel olarak büyüdü diyor. Ayrıca artan iş güvencesizliği, prekarya koşulları, geleneksel orta sınıflarla işçi sınıfı arasındaki sınırları da giderek bulanıklaştırıyor. Daha da önemlisi, Eagleton sınıfın ırk, cinsiyet, etnisite gibi diğer kimlik ve baskı biçimlerinden ayrı veya onlara rakip bir kategori olmadığını vurguluyor.
Nasıl bir ilişkisi var peki?
Tam tersine bunlarla derinden iç içe geçtiğini, kesiştiğini söylüyor. Çok basit bir örnek. Küresel tedarik zincirlerinin en alt basamaklarındaki en kötü koşullarda çalışanların çoğunlukla belirli etnik kökenlerden gelen kadınlar olması gibi. Bu kesişimsellik önemli.
Peki diğer hareketlerle ilişkisi? Feminizm, sömürgecilik karşıtlığı?
Marksizmin bu hareketlerle ilişkisi de tek yönlü bir reddiye değil. Tarihsel olarak karmaşık bir etkileşim var. Marksizm bu hareketlere hem eleştirel yaklaşımlar sunmuş hem de onlardan beslenmiş, zaman zaman ittifaklar kurmuş, önemli analitik çerçeveler sağlamıştır.
Çevrecilik konusunda ne diyor?
Çevrecilik konusundaysa Marx'ın kapitalizmin kar hırsıyla doğanın kaynaklarını acımasızca tükettiği ve insan ile doğa arasındaki o metabolik ilişkiyi bozduğu yönündeki erken dönem eleştirilerinin altını çiziyor. Bunların günümüz ekolojik krizini anlamak için ne kadar temel ve öngörülü olduğunu belirtiyor.
Yani bu yeni hareketler Marksizmi geçersiz kılmıyor mu diyorsunuz?
Eagleton'a göre hayır. Aksine Marksist analizin hala ne kadar hayati olduğunu ve bu farklı mücadele alanlarının sınıf ekseniyle nasıl kesiştiğini, birbirini nasıl etkilediğini gösteriyor diyor.
Peki tüm bu tartışmaları şöyle bir toparlarsak ne gibi bir sonuca varıyoruz? Bu derinlemesine analizimizde gördük ki Terry Eagleton, Marx'a dair zihnimizdeki o basmakalıp katı dogmatik imajına,
Evet, o karikatüre.
evet, o her şeyi tek bir nedene indirgeyen, kaçınılmaz olarak şiddete ve otoriterliğe yol açan karikatür imajına güçlü bir şekilde meydan okuyor. Eagleton'ın bize sunduğu Marx, kapitalizmin temel işleyişindeki sorunları, sömürü, yabancılaşma, eşitsizlik, tekrarlayan krizler, doğayla yıkıcı ilişki, zamanının çok ötesinde bir derinlikle analiz eden bir düşünür.
Kesinlikle öyle ve bu sorunların çoğunun bugün hala hatta artarak devam ettiğini gösteriyor.
Yani Eagleton'ın vurgusu ne tam olarak? Marx hiç yanılmadı mı diyor?
Hayır hayır, onu demiyor. Eagleton'ın temel argümanı Marx'ın her konuda haklı olduğu veya hiç yanılmadığı değil. Daha ziyade onun kapitalizme yönelik temel eleştirisinin, tarih anlayışının, sınıf ve devlet analizinin, yabancılaşma kavramının, yani bu temel araçların içinde yaşadığımız karmaşık ve çelişkili dünyayı anlamak için belki de eskisinden çok daha fazla güçlü ve vazgeçilmez entelektüel araçlar sunduğudur.
Yani Marx'ı eleştirel okumak hala önemli diyorsunuz.
Kesinlikle. Sadece geçmişi değil, bugünü ve olası gelecekleri daha iyi kavramak için hala son derece ufuk açıcı olabilir.
Ve siz değerli dinleyicimiz için üzerinde kafa yoracağınız son bir düşünceyle bitirelim o zaman. Eagleton kitabının sonunda oldukça provokatif bir soru ortaya atıyor. Belki de asıl sormamız gereken soru, Marksizmin hala geçerli olup olmadığı değil de, neştirmesi ve gezegenimizin ekolojik sınırlarını zorlamasıyla birlikte artık miadını doldurup doldurmadığıdır.
Evet.
Üzerine düşünmeye değer, değil mi?